Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlere Cuma günü BİM marketlerine gelecek elektrikli bisiklet ve kick scooter'ı inceleyeceğiz. Arkadaşlar öncelikle hemen direkt konuya <laughs> dalıyorum. Uzatmayacağım. Bu bisiklet alınır mı alınmaz mı? Arkadaşlar 11.500 TL'lik bu bisiklet bence alınmaz. Çünkü daha geçen haftalarda Fatbike bisiklet 12.000 TL'ye gelmişti. Şimdi 500 lira daha uyguna böyle ince teker bir bisiklet almak bana mantıklı gelmiyor. Zaten yer hakimiyeti motorun gücü yüzünden çok hafif kalıyor gibi bir şey söyleyebilirim. Yani en azından bana göre fat bike çok daha mantıklı elektrikli bisikletlerde, tabii ki taşıyabiliyorsanız. 500 lira daha fark verip bence önceki RSX Pro modelini almak daha mantıklıydı. Onu kaçırdıysanız arkadaşlar, ben bir tane aldım. Ben zaten al sat yapıyorum arkadaşlar. Elimde RKS RSX Pro, Kuba S15 mevcut. Bunu arkadaşlar aldığım fiyata direkt 12.000 TL'ye, Kuba S15'i de direkt aldığım fiyata, onu da 6.000 TL'ye vereceğim. Almak isteyenler varsa bana ulaşabilir. Ben sıfır al sat yapıyorum arkadaşlar. Volta IDSE 03 de var elimde. Onun dışında Kuba Speedlight da var. Sonra Voger M500 var. Volta VSA var. Apek APB2 var. Arkadaşlar elimde çok bisiklet var. Eğer almak istiyorsanız sadece şu an bu iki modelde RKS RSX Pro'yu aldığım fiyata verebilirim. Ve Kuba S15'i aldığım fiyattan verebilirim arkadaşlar. Şu an acil nakit ihtiyacından. Onun dışındaki bisikletleri şu an uygun vermeyi düşünmüyorum arkadaşlar. Almak isterseniz size tavsiye ederim. Bu bisiklet üstüne 500 lira daha verip RSX Pro'yu almanız bence çok daha mantıklı olur arkadaşlar. Onun dışında Kick Scooter'a gelecek olursak arkadaşlar, Kick Scooter'ın 600 watt bir motoru var. Toplamda yaklaşık 12.5 amper bir bataryası var arkadaşlar. Maksimumda 120 kiloyu destekliyor. Ön ve arkasında süspansiyonları var. Fakat bunlar sert olur mu, açılır mı vesaire, bunu ilerleyen vakitlerde test videolarını izledikten sonra, yaptıktan sonra eğer bir arkadaşıma geçerse videosunu çekebiliriz arkadaşlar. Bu bisikletin kutu açılımıdır vesaire. Bana ulaşırsanız videosunu da çekeriz. Bu skuturu incelemek istiyorum. Fiyatı 16.500 TL, uygun alınabilir bu bence. Fakat bu BN5 Pro bence alanların elinde kalacak gibi gözüküyor. Zaten 3000 adet getirmiş BİM. Kick Scooter da alınabilir fakat ihtiyacınız yoksa arkadaşlar şu anlık bence çok fazla alınmaz gibi gözüküyor. Fakat Kick Scooter gene zarar ettirmez fakat BN5 Pro bence kesinlikle zarar ettirecek, alanların piyasayı düşürecek çünkü 3000 adet geliyor arkadaşlar ve gerçekten bu model çok satılmayan bir model. Speedlight de çok satılmadı. İnce tekerler elektrikli bisikletlerde çok ağır gidiyor arkadaşlar. Ben işin ticaret boyutundayım. Ben çok fazla bisikletin hani o bozulur, bu bozulur, şu beynidir vesaire. Oralara çok bakmam arkadaşlar. Ben alsat kafasıyla sizi yönlendiririm. Ona göre düşünün. Kesinlikle bu söylediklerim de yatırım <laughs> tavsiyesi vesaire değildir. Bu kadar arkadaşlar videom. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.